Kutu nefesi, nefes almayı belirli bir ritme oturtarak zihni ve bedeni dengeleyen güçlü bir nefes tekniğidir. Adını, nefesin dört aşamasının kutunun dört kenarını temsil etmesinden alır. dört saniye nefes al. dört saniye nefesi tut. dört saniye nefesi ver. dört saniye nefesi boşta bırak. Bu döngü birkaç kez tekrarlandığında zihinde sakinlik, bedende ise dinginlik yaratır. Kutu nefesinin faydaları: stres ve kaygıyı azaltır. Dikkat ve odaklanmayı artırır. Kalp atışlarını dengeler. Uyku kalitesini iyileştirir. Zihinsel berraklık ve huzur sağlar. Kısacası, günün yoğun temposunda kendine mola vermek için basit ama çok etkili bir yöntemdir. Sen daha önce kutu nefesini denedin mi? Deneyimlerini yorumlara yazabilirsin. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve takip etmeyi unutma. Çünkü daha birçok faydalı nefes tekniği ve ruhunu besleyen içerik seni burada bekliyor.